Arkadaşlar bugün Bekir hocamla birlikteyim yine. Neden birlikte olduğumuzu anladınız. Çünkü F C yirmi beş çıktı oyunumuz. Bundan önceki senelerde yirmi üç, yirmi dört hep bütün kaleci kartlarımı oluşturmuştuk. Bugün de F C yirmi beş kaleci kartımı yine Bekir Hoca ile beraber oluşturuyoruz. Bravo hocam. Ah!
Abi adam çıkarıyor bu arada.
Hoppa.
Tık.
Bu çok iyiydi, bu çok iyiydi.
Bravo. Hiç kıpırdamadı.
Bu çok iyiydi.
Bu çok iyiydi.
Çok zor ha bu arada.
Kerem Aktürkoğlu.
Bak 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 bak. Ananın.
Bravo.
Fena ha.
Çok çok iyi.
Oh.
Şey attı, sakatlık var.
Mı?
Sakatlık var abi. Abi sakatlık var.
Beyler attı.
Hocam sensiz yapmak istemiyordum.
Teşekkür ederim.
Üç kere yaptık. Üçüncü, üç sene yapmışız gibi aslında hepsini bir yılda yaptık.
<laughs> Evet.
Yani yeni oyun çıkmaya yakın yapmıştık. Çünkü bugün ne yapacağız? Bugün altı farklı parkurumuz var. Bildiğiniz gibi FIFA kalecilerinin altı farklı özelliği var. Hepsinde puan alacağım. Genel ortalamam ortaya çıkacak. Peki bugün beni kim puanlayacak? Bugün beni Bekir Hocam puanlamayacak. Bugün Arden Hocam ve Onur Hocam beni puanlayacak. Kendilerine kocaman bir alkış. Onur abim Almanya'dan geldi.
Sadece bunun için geldim.
Onur abi
Sadece puanlama için.
Aslan abim sadece bunun için geldiğini söylüyor. Onur abi de biraz acımasızlık sezdim. Bakalım puanlara nasıl yansıyacak. Hazırsanız biz ilk etabımıza başlıyoruz. Arkadaşlar ilk önce handling'e bakacağız, yani elle tutuş.
ya.
Handling oğlum işte, elle tutma.
Başlayalım hocam.
Başlayalım.
Abi hoş geldiniz ya, nasılsınız?
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk baba.
Ne yapıyorsunuz?
Muha Tabii ki muhabbet ediyoruz biz de.
Bir fotoğraf çekelim şöyle. Abi FIFA deyince akıllara.
Biz geliyoruz. Arden ve Onur gelir.
Emir'cim handling'e voley diyor. Ya, bilmiyor galiba.
Öyle bir şey demedim de.
İnanırım biliyor musun abi?
Handling'e en iyi kaleciyi söylesene, dünyadan bir kaleci.
Şu anda.
Her özelliğe bir kaleci verelim.
Şu anda.
Evet.
Şu an.
Şu, şu anda.
Neuer diyebilirim ya.
Başladım.
Neuer. Sektirmez diyorsun.
Gitmez.
Bakalım Emir. Evet.
İzle izle.
Ben izliyorum. Bir yandan notlarımı açtım.
Sektirmek görüyor musun? En zor tutmak değil, sektirmemek.
Evet. Hiç kaçar gibi
beş.
Güzel.
olmuyor elinden.
Bravo hocam. Şimdi ikinci etabına geçtik.
İkinci etap.
Biraz dikkat ettim yalnız handling'de bana benziyor tarzı.
Uf.
Tutamadı mesela.
Güzel.
Ama ama köşeye gitti.
Aldım.
Bir daha bakalım.
Haydi.
Ha, böyle gelmesi lazım, anladın mı?
Ha.
Onu değerlendiremezsin, o puanı katma.
Yine de çıkardı bu arada onu da yani,
Bravo, topun arkasında.
Evet, aynen öyle.
beklemiyordu.
Çok iyi. Çok iyi. Bu kolaydı biraz ama olsun.
beş.
Bravo Emir.
Bu zaten bu, bu tur biraz bir ısınma gibi olmuş handling olayı.
Bravo.
Hayır öyle değil. Sen öyle sen öyle düşünme. Sen ben orada olsak tutamayız.
Biz tutamayız zaten ama Emir kaleci ya.
Tabii. Yerde ya.
Tutuyor baba, tutuyor ya. Buraya yüksek vereceğiz gibi. Mesela Neuer'in F C yirmi beşte handling'i neymiş?
Güzel.
Ah!
Abi adam çıkarıyor bu arada.
Bravo!
Hayır, bunu çıkartmayacaktı. Tutması lazım.
Güzel.
A few moments later.
Kaç alacağım sence? Sen olsaydın kaç verirdin?
Ben doksan yine devam ederdim.
Ben bunda iyiyim ya. Elle tutuşta iyiyim.
Evet, güzel.
Handling değil.
Tamam şimdi o zaman şöyle yapalım.
Şimdi ben senin yorumunu...
Bir tane kırdığın şey vardı. Benim yorumum ben zaten çok iyi.
Hı hı.
Ee, yüksek verme taraftarıyım burada. Bir de daha başındayız ya videonun.
Sen genelde yüksek verirsin zaten.
Yüksek verelim.
Kaç kaç düşüyorsun?
Neuer'i seksen bir gördün mü?
Tamam.
E şimdi çocuk Neuer'den iyi değil ama hani seksen beş verelim geçelim diyorum.
Tamam. Yani şöyle söyleyeyim, ben aslında doksan verecektim. Ama o sondaki var ya, hani tut, yani tutup uçup tutsaydı eğer.
Aha. Zaten o, o olduğu için, o olduğu için oradan beş puan.
Aynen. Aynen beş puan kesiyorum çünkü hocam da burada.
Oradan kestik.
Evet.
Sondaki hocam sondaki hani son vuruş vardı ya.
Hocamız daha iyi bilir.
Evet.
Sonuçta bu tutuş.
Evet.
Çelme kurtarma değil. Uçtuğunda tutup yere düşseydi çelmeden yüksek vereceğim, oradan bir puan kırdım. Çünkü çeldi.
Evet, doğru. Doğru. Orada topun arkasına geçmesi biraz zordu.
Yani o yüzden aynen, aynen.
Bence Raya'ya göre biraz, Arsenal'ın kalecisine göre de biraz onu FIFA kartından bakarak ilerleyebiliriz.
Ha. Raya'ya bakalım. Doğru söylüyorsunuz hocam.
Ben seksen beş olarak düşünüyorum hocam. Emir'cim bu notları verirken vermemize göre, notlara göre bir yemek ısmarlama falan var mı?
Onur abi vermesen de ısmarlarım.
O zaman düşük vereceğim.
İkinci etaba geçiyoruz biz. Arkadaşlar biz şu an rastgele yapıyoruz. Sıralamayı bilmiyorum ama reflekse geçtik şu an. Ben bilmiyorum şu an puanım da geldi. O zaman reflekse geçiyoruz.
Attığım anda attım, bu tarafa attım.
At bir hocam.
Hiç uçmayacaksın. Uçmayacaksın. Evet. Onu çeldin, bu çubuğu tutacaksın.
Bu. Hadi
Güzel,
Çelip tut,
bakalım.
Aa
güzel,
çelip tutacaksın.
güzel.
güzel, güzel.
Çeldin, çubuğu geri tut.
Tutmayacağım değil mi? Çeleceğim.
Yok, çelmek ama kaleye çelme sakın.
Tamam.
Evet, dışarı kameraya da çelme.
Dışarı çeleceğim. Tamam.
Gol mü olsun yani?
Burada çok, o şey de çok önemli. Onu tam bıraktığın anda yamuk ya da düz bırakman.
Hazır mı?
Hazır.
Hopa. Bravo sana. Güzel.
Aha GoPro'yu vurdu.
Hazır. Hopa.
Ah!
Bravo.
Güzel.
Batırmaz batırmaz yaptı.
Haydi hazır Emir.
Emir şu anda bak.
Hopa.
Nasıl hazır? Aa düştü.
Hadi be!
Haydi oluyordu. Hazır.
Çok zor ha bu arada.
Hopa.
Tık.
Bu çok iyiydi, bu çok iyiydi.
Bravo. Hiç kıpırdamadı.
Bu çok iyiydi.
Bu çok iyiydi.
Hazır.
Yapmaya çalışırsan bak öne gidince yakalamak zor.
Bravo sana.
Anladın mı?
Ha.
Kerem Aktürkoğlu!
Daha not vermeyeceğiz abi. Ama burada fena yapmadı. Biraz sıkıntılar da yaşadı. Ben şu an mesela şu ana kadar seksendeyim.
Müsaadenizle eldivenimi çıkarabilir miyim?
Beni bir tane sonuçta yapamadı.
Aynen işte.
Orada bir eksisi var.
seksen.
Şimdi beş tane oldu değil mi? beşte bir yapamadı. Bu ne demek? seksen demek. Tamam.
Atmayın işte. Bu ok zehirli bu ok. Seni vurdum oğlum.
Ne?
Emir, şimdi iki tane topum var. İkisini aynı anda vuracağım.
Tamam.
Zemindeki dubalara da top çarpabilir.
Tamam.
Senden istediğim kaleye gelen bütün topları kurtarman.
Ha.
Bütün topları.
Çarpıyor ya.
Evet, iki adet topumuz var zaten.
Şey tek alabiliyor.
Ya hocam Arden gelse onu tutacak mı? Şaka yap.
Ne oldu ya?
Şaka, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Çok kötü bir şaka yaptı.
Bravo Emir.
Eyvah! Be!
Çok güzel kurtarış.
Çok iyi.
Fena kurtarış. Jüriden onay aldı ha.
Aynen gençliğimi, gençliğimi gördüm Emir'de.
Bravo sana.
Burada mesela önce buna gidip sonra buna gelmem lazım değil mi?
Evet, aynen öyle.
Evet evet. Baksana adamları hocam.
Yedikleri de var yani. Yedikleri var.
Gitti puan.
Yani böyle mesela çıkar.
Ay!
Yapma be.
Haydi.
Şanssızlık, şanssızlık. Bunu kurtarması lazım.
Aa!
Aa, Emir!
Yiyordu.
Gol mü oldu lan?
Bir Livakovic
Harbi Livakovic gibi yiyordun ha.
Harbi misin? Hocam ben sırtımla da refleks verdim.
İsteyerek yaptı.
Bravo sana.
İsteyerek abi, isteyerek tabii tabii.
Aynen o, o zaten belli isteyerek yaptığın.
Tabii.
Tehlikeli geldi bana son şeyleri.
Öncelikle az önce bir seksen seksen beş e, barında düşünüyorduk, doğru mu? Az önce.
Evet.
Öyle düşünüyorduk. Burada ilk toplar uçmadı dikkat edersen. Yani üstüne geleni aldı ama köşeye gideni çok istemedi.
Aynen.
Yani rahata. Hani nasıl geliyor ona uçmaya gerek yok yaptı bir kere. Oradan biraz puan kuruyorum. Benim ortalamam tam şu anda yetmiş beş olacakken bir tane ekstrası var.
Ha şöyle son anda oy falan dedik.
Ondan da bir beş, beş veriyorum, seksen diyorum ben.
seksen bence de seksen çünkü sonda falan da şimdi sekti mekti o içeride girebilirdi, anladın mı?
Aynen, aynen. seksen iyidir, seksen iyidir.
seksen iyiydi, seksen iyiydi. Zaten Ryan'ın bile seksen birmiş.
Liraya ilgilendirmiyor. Ben e, şeye bakarım, seksen diyorum.
seksen. Biz seksen veriyoruz.
seksen yüz altmış.
Refleksleri seksen iyidir. Emir'e yeter bence.
Allah neler yaratmış.
Yeter değil mi? Daha öpsün başına koysun ya.
Emre yeter.
Bu arada Bekir hocam, canım hocam Instagram'a çok güzel içerikler üretiyor, kaleci idmanları. Burada Instagram'ı çıktı, ışıklı mışıklı. Hocamı takip eden ilk yüz kişiden ya da ilk bin kişiden birine eldiven ya da forma yolluyorum.
Tamam.
Karar video sonunda karar vereceğim. Şu hocamı takip edin. Adam bizim cefamızı, sefamızı, çek sefamızı çekemiyor, cefamızı çekiyor. Sadece işimiz düştüğümüzde arıyoruz adamı. Canım hocam.
Olsun. Canın sağ olsun.
Yiyebilirdin, her zaman şans yanında olmaz.
Aynen öyle Torreira.
Genç.
Üçüncü etapımız hız etabı olsun hocam bence o zaman.
Tamam.
Hızımıza bakalım. Biliyorsun ben koşmayı sevmediğim için kaleci oldum.
Evet.
Hızlı mıyım? Dar alanda hızlıyım. Genişe yayınca hızımı kaybediyorum ama kondisyonum <laughs> sürekli devam eder. Ama hız, hız benlik değil ya.
Haklısın.
Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş hocam.
Evet doğru.
Atasözü.
Atasözü doğru.
Şöyle yalandan şöyle bir on metre koşayım, onlar puan versin.
Tamam olur.
Tamam.
Takım mağlup. Gole gitmişsin. Orta sahada yakalanmışsın. Kontra yiyorsun.
Çok iyi fikir. O zaman orta sahaya gidiyorum.
O zaman on iki ve üstünü başarısız kabul ediyoruz. Puan kırıyoruz.
Hayır hayır, ayıp olur. Şöyle çünkü. Sonuçta kaleci adam. Futbolcu değil.
Doğru, on beş üstü. on beş üstü başarısız.
on dört.
on beş, on beş adam kaleci.
on dört sınırımız.
İyi tamam.
on dört sınırımız, tamam mı?
Ya on altı ya da on dört yirmi bile yapsa hadi on beş olsun.
on beş. on beşe sınırımız. Hadi on beş.
Ben on beş dedim en başta.
Tamam.
on beşi geçerse bir saniye bile ama başarısız.
on beş nokta iki mi desek?
Abi on beş nokta üç dört.
Hayır üç var. on beş diyelim, düz olsun.
Tamam düz olsun. Hazır mısın?
Emir, bu
Başlıyorum.
Hadi başla.
topa bakarak koy.
Kontra.
Başlat. Sana bir şey diyeyim mi?
Hayır.
Abi oho.
dokuzda geldi, dokuzda geldi. Hatta daha önce
sekiz, sekizde geldi, sekizde.
biz çok abartmışız.
Biz abartmışız biraz. Ama başarılı.
Tansiyon, şeker, L bir, L iki, L üç fıtık. Hepsi attı.
sekiz saniye bence güzel.
Kaleci olmasına rağmen tabii ki spor yaptığı için doğrudur. Ama şu anda güneşli bir hava var. Bu çocuk e, kaç saattir burada kamera bilmem ne onlarla uğraşıyor. Dikkat edersen çok emek veriyor. Kaç saattir bu çocuk mahvoldu burada. Ona rağmen oradaki bu kondisyon. Aynı zamanda bir de topa bakıyordu ve topa dikkat et, baktığı yerde güneş var. Hani gözünü de alıyordu.
Evet.
Ben burada hızına
seksen sekiz verelim mi?
Tam seksen yedi diyecektim biliyor musun?
Hadi seksen sekiz verelim o zaman.
Yok.
Kerim bunu yaparken böyle çarpı yok, çarpı olmaz. bir, bir buçuk, bir üç, bir üç x insanlar yer mi?
Bir bir yap.
bir bir, bir iki.
Bir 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 bir.
Hadi be Kerim yap bir şeyler be. Arden elli metre sprint rekoruna mı bakıyorsun?
Bambaşka bir şeye bakıyoruz şu anda.
Ya şöyle bir şey oldu. Biz mesela kafamıza bir puan düşündük ya. Mesela atıyorum diyelim seksen beş. Ama oyundaki hız kaleci olsa bile futbolculara göre değerlendiriliyor.
Tabii.
Yani bakıyoruz az önceki adamın adı neydi?
Mesela Ryan'ın hızını söylüyorum.
altmış dört.
Ryan'ın hızı altmış dört.
Sonra bir anda uyandık dedik ki biz ne yapıyoruz? Yani ona göre bir şey vermemiz lazım.
Bence de hocam. Ya çok iyi jüri seçmişiz. Gerçekten bak çok adil. Çok iyi bir jüri. Bekir hocam mesela bana şu an bu seksen beşi çakmıştı.
He he.
Hızı altmış beş veriyoruz. İyi koştu. Bence kaleciler için altmış beş hız çok hızlı.
Bence iyi. Kaleciler için iyi.
Aynen, iyi puan verdik. Yine iyisin Emir.
Dördüncü etaba geçtik. Dördüncü etapta hepinizin en sevdiği etap olacak büyük ihtimalle. Atlama.
Evet, güzel.
Diving. Atlama, zıplama. Yerden atlayacağız, havadan atlayacağız. Puanımızı alacağız. Herkesin beklediği, Emir'ivriv'in belki de kanalında on bir ay sonra ciddi kalecilik yapacağı o video geldi. Sendeyim.
En güzeliyle geldi.
Hadi hocam. Tabii Bekir hocam da.
Şimdi Emir'in sağ tarafına yerden uzanması için ilk topu vuracağım. Sonra direğe bir teması var. İkinci topu da yüksek vurmaya çalışacağım. Biz de Emir'in uçuşunu göreceğiz. Haydi bakalım.
Hop. Güzel. Bak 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 bak. Ananın Fena ha.
Bravo sana.
Çok çok iyi.
Çok güzel atladı.
İngiltere'de ikinci ligde e, yaptığım zamanlarda bu işi. O zamanlar Emir gibi birisi vardı.
Aha. Ne oldu sonra?
E, dedim bu çocuklar kaleci olacak. Hani gerçekten iyi bir kaleci dedim. Olmaz dediler. Daha sonra Pickford oldu.
Ben hiç böyle kalecilik yaparken gördün mü?
Pickford oldu.
Pickford mu oldu?
Pickford.
Allah Allah.
Aynen öyle.
Hazır.
Yapma!
Bravo. Geldi.
Şimdi Emir. Önemli olan ikinci kurtarış. İkinci kurtarış çok önemli.
Atla!
Ay!
Mesela yedik golü. Ya top da biraz atladığı yere gitmiyor. Sanki ortaya doğru geliyor, o yüzden çıkaramıyor gibi.
Hayır hayır. Top biraz daha buraya göre. Bak şimdi şöyle bir şey. Şutu çeken kişi sağ ayaklı.
Hı hı.
Sağ ayaklı o kişi oradan vurduğu zaman buraya falsolu vuruyor şuraya.
Hı hı.
Buraya falsolu geldiğinde top dıştan içe doğru falso alır. Ama bu tarafta içten dışa falso alıyor. Burada içten dışa falso olduğu için yan ağlara gidiyor. O yüzden kurtaramıyor bir. İkincisi Emir'in demek ki sol tarafı daha güçlü.
Benim abi sol e, yorumda katabi diye söylüyorum. Sol omzum sakat. Senin dediğin yorum dışı. Burayı çıkaramıyorum.
Tam şimdi tam şimdi Emir'in bu arada sol kolu dedim. Tam sen konuştun.
Vallahi çıkaramıyorum.
Evet.
Haydi.
Aynı tarafında bir sıkıntı var diyecektim ki kardeşim de zaten abi solunda ameliyat var dedi. Onunla alakalı yorumumuz.
Dur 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 hocam hocam. Oh.
Şey attı, sakatlık var.
Attın mı?
Attı.
Sakatlık var. Sakatlık var abi.
Attı be.
Abi sakatlık var.
Yok yok.
Ha. Biz de kalktık.
Bir an kalkarken kötü oldum ya.
Ama
Gel hocam.
Arden'in rebüt kalecisiyim şu an bak.
Evet tamam. Rebirth
Geldi.
Arden için.
kalecisiyim diyor.
İşte bu!
Oo.
Helal olsun.
Değdim. Vallahi değdim.
Gördüm ki. Gördüm.
Değdin değdin.
Gördüm.
Değdim, gördün mü?
Gördüm.
Parmak ucu.
Çok.
Emir'cim parmak ucu değil mi? Gördüm abi ben. Şimdi dört şut olduğuna göre yirmi beş puan veriyor.
Şimdi uç.
Buraya elli puanı kaptı bu tarafa.
Evet.
Orada bir golü var sıfır.
Evet.
Bir kurtarış var. yetmiş beş oluyor normalde. Ekstra bir de şu parmak
Sasa.
seksen.
ucundan beş verirsek seksen oluyor diye düşünüyorum.
seksen. Ben ben de seksen düşünüyordum.
Kaşar salam.
O zaman e, diving'e seksen veriyoruz.
seksen, seksen, yüz altmış. En sevdiğim seksen. Aslında doksanı da çok seviyorum ama seksen de olur.
Tamam seksen verdik.
seksen puan.
Beşinci parkurdayız.
Tamam. Şimdi pasla alakalı bir çalışmamız olacak.
Hı hı.
Yani kick dediğimiz bir baskı gelecek. Baskıya göre yön değiştireceksin.
Tamam.
Kalelerimiz var. Onlardan isabet bekliyoruz senden.
Tamam. Tamam, minyatür kalelere isabet yapacağım.
Evet evet.
Evet.
Tamam.
Emir şimdi pas geliyor.
Tamam hocam.
Sonrasında baskı var.
Tamam.
Bak şimdi ön alan baskısı var.
Geldi. Şimdi baskı var.
Ön alan baskısı kaleci ne yapacak? Attı.
Okey okey.
Tamam güzel.
Yani sonuçta aynen alır.
Ayağını uzatır hocam ya.
Alır onu, alır onu.
Alır alır.
Bence de alır. Kendini de savundu orada ayağını uzatır diye. Ama baskı var işte bak bir yandan.
Hazır.
Mesela ben sana basıyorum. Bana top geliyor.
Evet.
Sen alırsın o topu. O yüzden tam yerine atması lazım.
Bravo.
Bak bu çok güzel. Bu çok iyi.
Hocam sol ayağını attım kontrol etsin diye.
Güzel.
Sonuçta sol bek sol ayak yani.
Tabii aynen abi.
Aynen. Güzel düşünce.
Aynen. Yani normal kalecide şimdi bu kicking seksen altı.
Şimdi Arden'cim. Tamam Arden'cim şimdi şöyle bir şey. Sağ tarafta bir Osayi var gibi düşünürsek önüne attı, hızlı çıktı.
Aha. Tamam.
Ama sol tarafa baktığımız zaman demek ki yavaş bir adam var, ayağına verdi.
Ha.
Anladın mı? Yani şu ana kadar fena değil. Bakalım göreceğiz şimdi.
Bence iyi gidiyor ya. Bir hatasını göremedim. Şu an yüksek puan veririm buraya gibi. Bu gidişle.
Şuttu değil mi?
Haydi Emir hazır.
Daha girmeyen denemeyi de pardon.
Geldi.
Baskı geldi. Güm.
Oo.
Deldi geçti arkadaşı tutamadı topu.
Ya.
Haydi
Geldiği için
Aynen.
Emir geldi geldi geldi.
korkuyor.
Bak.
Net.
Bak korkmadan attı. Biraz daha çünkü kıçı dayadı ya arkaya.
Çünkü baskı çok yakın. Ama şimdi mesela sağını aldı, baskı uzaktan geldi, anladın mı?
Aynen.
Arkadaşlar şimdi Bekir Hoca orta sahada iki kalemiz var. Onların önünde bekleyecek. Ben de iki top atma hakkım var. Degajda hocayı vuracağım. Geldi hocam.
Of. Çok güzel attı ha.
Çok farklı. Çok farklı, şu an çok gözüme girdi.
Bravo.
Bu çok güzel gitti top.
Hatta ben hatta ben şöyle bir şey düşünüyorum.
Hey!
Aman kamera dikkat. Şöyle bir şey düşünüyorum.
Bravo hocam.
Acaba Almanya'ya götürsem yanımda.
Aa.
Bir Hoffenheim olabilir.
Ciddi misin?
Tabii. Oo çok iyi.
Biraz daha alçak geldi bu.
Çok iyi o.
Çok iyi, çok iyi.
Ay üst direğe vuruyordum. Bravo hocam.
Kendi güçlü.
Üst
Güçlü.
Sağlam anlamında.
direğe vuracağım diye bıraktın değil mi?
Evet.
Bak.
Bu kötü gitti.
Biraz bu bayağı kötü gitti. Bu yakışmadı.
Bir şey yakışmadı değil. Çok iyi bir not vereceğim ki notum, notum kesecek, keseceğim. Çok farklıyım ve şu anda yani bunun videosunu göndersem Herman'a büyük ihtimal küfür eder bana.
Az önceki şeylerden ötürü götürdün Almanya'ya, böyle bir şey yaptı. Ne olacak? Şimdi ne var?
Out.
Güzel.
Bu da olur.
Tamam ya, daha ne yapsın out'ta zaten. Yani sen daha çok ön sana bir şey diyor.
Bravo Emir'e.
Gördün mü? Onu da, onu bile atamadı yani.
Nasıl yani?
Ya itiraz. Bir dakika ya. Şu anda bir dakika.
Şu an baskı var ya, yanımıza
Tamam hocam.
Baskı yapılıyor,
gelmeler
Onur
baskı yapılıyor.
falan.
abi senin için o zaman ha.
Baskı yapılıyor. Hayır ben kötü çünkü ko koşu yolunu istedi. Bir şey söyleyeyim mi?
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Daha tam istediği yer attı.
Güzel attı. Güzel attı.
Çünkü adam, adam hep ama ama iddialıyım dedi.
Ya bir de
Bu top Arden Papazyan bir milyon özel vuruşu bu.
Emir'den gelecek topu bekliyoruz.
ölüm vuruşu geliyor. İzliyorum ha, güzel vur hadi. Fena vurdu. Tabii. Hoca fena atıyor ya.
Bu adamın ayağı ne böyle ya? Ne yapıyor oğlum bu adam?
Hoca fena atıyor.
Hocam saçmalama ya.
Hoca Emir'in eline verdi. Ta oradan elli metreden ta eline eline beni. <laughs> Yani değil mi? Ama inanılmaz. Ben orada <laughs> ne var oğlum, ne gülüyorsun?
Arkadaşlar onlar puanımı verirken artık biz son etaba geçiyoruz. Videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Pozisyon alma, pozisyon almaya da kaleye geçeceğim. Hocam ve Onur abi sürpriz bilmiyor. Şut çekecekler. Hakkını yorumlarda vermeyi unutmayın. Kanala artık abone olmak, bir milyon olmak istiyorum artık. Sabahtan beri bak uğraşıyoruz burada. bir milyon istiyorum.
seksen diyorum ben abi. seksen veriyorum.
seksen yedi tamam, biz seksen yedi puan verdik.
Şimdi sayın jürim bitti mi puanınız?
Bitti.
Bitti.
Evet geldik videonun videonun en can alıcı yerine. Onur abi seni buraya yorumcu olarak çağırdım ama Almanyalardan gelmişsin.
Evet.
Şu kardeşe bir şut çekmeden yolamazsın.
Tabii ki çekeriz. Özel. Özel şut. bir milyon özel, özel, özel şut çekeceğim.
Arden'in kramponlarla.
Aynen.
Abi ben sen kendi krampon olsa senden korkardım ama Arden'in krampon olduğu için bir tık senden alacağını düşünüyorum.
Ben de az önce bir deneme yaptım zaten. Şut çektim. Taca gitti top. Kramponların olduğunu düşünüyorum. Arden'in olduğunu. Tabii ki de.
Evet, bana kötü oynuyorsun diyorlar. Kramponlar yüzünden falan gibi.
O, o da olabilir.
<laughs> Hazırım.
Birazdan geliyor şutlar.
Aa, aa, aa Maradona gelmiş. Evet.
Evet, şu anda pozisyon almasını inceleyeceğiz Emir'in. Ve burada Onur abinin şutu geliyor. <laughs> Güzel bir fake.
<laughs> Onur abiden fake'ler.
Vay, oraya
Hadi be.
Beklemiyordum.
bakarak.
Vallahi beklemiyordum.
No look şut ha?
Harbi beklemiyordum.
Ronaldinho yapıyor.
Çok iyi hocam.
Vay, Emir'i şaşırtmaca.
Güzel.
Kanka bir tık sıkıntıymış ha.
Güzel.
Akıl oyunları çok var Onur abide.
Aa!
Bak bak.
Maradona!
Buyur hocam.
FIFA'daki en değerli kart hangisi?
Kaleci mi?
Aha, yok. Oyuncu.
Evet.
Arden köşeyi de kabul et.
İyiydi iyiydi. İkon kart Onur abi.
Onur abi harbi iko.
Çok iyi hocam. Uf.
Oy.
Yorum yapacağım ben.
Abi kilitli kaldım.
Yani bir uçma görseydim. Hani uçtu ama dokunamadı. Okey ama kilitli kalmak.
Lan ne yapayım kanka?
Buna dedim ya bir şey yapamaz kaleci diye.
Düştü. Şu an gözüme düştü.
Baksana bunları kurtarıyor, güzel. Pozisyonunu alıyor yani.
Attım hocam. Çok iyi.
Bak hocam tutuşa bak. Kıskacı aldım bak.
Bak ayağının arasıyla tut. Ayağının arasıyla.
Hocam peki bir dakika bir şey soracağım. Şurada şunu yaptım. Faul var mı?
Var tabi ayağım bak.
O zaman o zaman ekstra puan. Şunu istemiştim de.
Oo. <laughs> Ama bu, bunu adam nasıl çıkarsın?
Kamera nerede?
Bu tam yanağlara attın.
Kesin gol.
Şimdi karşı karşıya çalım.
Aa, güzel.
Hep birlikte puanımı öğrenmeye gidiyoruz.
Pozisyon alma, şimdi ben sizi dışarıdan izledim. Ya ben seksen beş verebileceğimizi düşünüyorum. Çok güzel toplar çıkardı.
Sebep?
Köşelere gelen toplarda çok güzel yattı, çok güzel uçtu.
Tamam.
Ee, hani ona göre iyi pozisyon aldığını düşünüyorum. Benim görüşüm bu.
Tamam. Saygı duyuyorum hocam.
Ee, şeylerde sizin zaten gol olan pozisyonlarda, pardon hocam bu arada tam siz şey yapıyordunuz. Ee, gol olan pozisyonlarda kalecinin yapacak bir şey yok. Adam duruyordu yani, nasıl, ne yapsın?
Onunla alakalı parantez açacağım ben. Sonu bekliyorum.
Evet ho- hocam siz.
Evet.
Bence de gayet başarılıydı. Bir iki tane pozisyonda yediği gollerde geçişlerde ağır kaldı. Topu takip edip ona göre hareket edebilirdi. Onları da çıkarırdı benim tahminim.
Hı hı.
Ama gayet güzel bir çalışma oldu. Ben de katılıyorum.
Benim bana.
Ben de seksen beş veriyorum.
Ben şöyle söyleyeceğim. Ben seksen beş ben de düşünüyordum ama hocam benim kalede şöyle bir olayım var. O bir yerde kaldı ya, senin çektiğin bir şut vardı.
Evet.
İnanılmaz güzel bir şuttu. Okey, zaten o topu tutsa da kurtaramaz. Ama ben bir kalecinin kurtaramayacak olsa uçmasını isterim. Yani hem kendi için hem de yani denede olmadığı görebilmek adına. Ben o yüzden seksen beş yerine seksen üç düşünüyorum. seksen dört.
İkimizin, hepimizin arası seksen dört. O zaman pozisyon almaya seksen dört verdik. O zaman bir Emir'i çağıralım. Tek tek bütün puanlarını söyleyelim.
Tamam, o da duysun. Kendisi duysun.
Aynen. Şimdi Emir, handling. Uçanı kaçanı tutuyor demiştik.
Aynen öyle demiştim. Belli demiştim ne oldu. İstanbul e, <laughs> halı sahalarında uçanı kaçanı tuttu.
<laughs> Ya var ya.
<laughs> Belli demiştim.
Aynen.
Biz orada bir seksen beş düşündük.
seksen beş verdik sana.
Eyvallah abi.
Senin için.
Gayet iyi.
Çünkü hani şu şeyler okey. E, ilk yapılanlar direkt eline geliyordu. Ama diğer hocanın diğer yaptığı biraz zordu. Orada iyiydin. seksen beş verdik o yüzden.
Eyvallah.
Refleks. Sen açıklamak ister misin verdiğimiz puanı?
E, sen söyle.
İşte, eyvallah.
seksen verdik.
Çok iyi bence.
seksen.
seksen verdik. Onu niye verdik sekseni?
Orada da niye kısmıştık? Bir şeyden kısmıştık reflekste ya.
Çift topta, çift topta biraz sıçtım.
Dedik ki iki top geliyor. Biri köşeye biri üstüne geliyordu ya. Zora gitmedi. Hep ortadakinde durdu.
Ha evet, hep ortadakine gitti.
Yani önce zora gidip öbürünü tutamasaydı diyecektin ki uçtu yakalayamadı, tamam okey, ama üstüne gelene
Aa, garanti.
O yüzden kıstık.
e, şey oldu. Evet, oradan
Yoksa daha yüksek verecektik.
seksen de iyi puan.
iyi.
Hız altmış beş verdik.
Çok doğru.
Uçma seksen.
Orada yanlış bilmiyorsam dört tane şut çekildi.
Evet.
Bunların her biri yirmi beş puandı. Aynen böyle yorum yapmıştım. Bu tarafa gelen iki tane kurtardı zaten. elli cepte.
Aynen.
O tarafa giden bir tane, e, iki tane yemişti. Bir tane yemişti pardon. Bir tane kurtardı yetmiş beş ama bir tane parmağın ucuyla dokunduğu vardı. Hatırladım şimdi.
Evet, parmak ucu.
Evet, ha, ona ekstra puan verdik. O yüzden seksen yaptık.
üç kurtarış vardı. yetmiş beş yapmıştı yirmi beşten ama bir tane parmak ucuyla dokunduğuna ekstra dedik ki buraya beş veririm. O yüzden seksen yapmış katıldım.
Evet.
Vurmaya seksen yedi verdik.
Bay-, bayıldım.
Oo, iyi, eyvallah abi.
Bayıldım.
Çok beğendik bu arada.
Eyvallah.
Şurası
Bilerek sen geçerken kötü konuştuk. Biraz moralin olsun bakalım baskı altında ne yapıyorsun diye. Ama iyi yaptın.
bak şu baskıdaki biraz düşüktü seksen yediye göre, seksen falandı ama uzun attığın toplar gerçekten çok iyiydi.
Eyvallah.
seksen yedi veriyoruz.
Bekir hocamın ayağına sağlık bu arada.
Pozisyon almaya da az önce üçümüz ortak bir konsül yaparak seksen dört verdik.
Gayet iyi.
Ortalamamız seksen üç nokta iki çıkıyor
seksen üç nokta iki.
Oo.
ama hızı da normal kaleciden daha hızlı olduğu için ekstra iki puan verip seksen beş yapıyoruz.
Daha hızlı olduğu için, daha iyi olduğu için seksen beş. seksen beşe yuvarladık. Bir de bizi iyi ağırladın.
Ay seksen beş.
seksen beş.
Bundan önceki serilerde çok yüksekti.
Çünkü iyiydim ya. Arkadaşlar FIFA kartımı oluşturduk. Gördüğünüz gibi burada ekranda çıktı zaten. Arden'im teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Onur abim hoş geldin.
Sağ olasın.
Hep gel abi.
Bizi kanala misafir ettin. Teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Ben de olmak isterim abi bir konuk.
Sağ olasın.
Hocam. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Umarım F C yirmi altı çıktığında da birlikte kartımızı oluştururuz.
Bu ekip, bu ekip.
Bu ekip. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.